Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddialıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün maalesef e, Akmar bizi yatırdı. E, üzgünüz, şöyle üzgünüz. Gol oldu, sayılmadı. Hatta ben bir ara e, tuttu gözüyle, yani ilk maçımız kazandı gözüyle telefonu uzaklaşmıştım. Sonra bir baktım ki V A R kontrolüyle iptal edilmiş. Ee, diğer karşılaşmamız kuponumuzda kazan, ay diğer kupon derken diğer karşılaşmamız kazandı ama biliyorsunuz ki ikili maçlarda e, birinin kazanıp diğerinin kazanmaması ikisinin de kazanmamasına eşdeğer oluyor maalesef. E, dün gerçekten enteresan bir gündü. Umarım bugün kendimizi biraz daha e, daha iyi kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar. Hem Telegram'da hem de burada olmak üzere. E, Benfica ve Vieza karşılaşmasına iki buçuk üst tercihim var. Ve Kulüp Brugge'un ise kendi evinde bir buçuk üstünün çıkma ihtimalini yüksek görüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Benfica arkadaşlar çok fazla gol atabilen takım ve özellikle sezona gollü karşılaşmaları çok geçti. Ve Vieza'yı da küçümsememiz lazım. Şu ana kadar altı yedi tane golü var e, ve oynamış oldukları yaklaşık dört tane karşılaşmada altı tane gol atmakta kötü e, bir pozisyonda değil yani. Şimdi Kulüp Brugge'de arkadaşlar aynı şekilde iyi atan bir takım ve kendi evinde kendi seyircisinin arasında da güzel, heyecanlı geçeceğini düşünüyorum ve ev sahibinin bir buçuk üstünün de çıkma olasılığını da yüksek gördüğüm için e, sizlere ev sahibinin bir buçuk üstü verdim ve yaklaşık iki nokta yirmi bir değerindeki beş yüz T L basmış olduğumuz kuponumuz budur arkadaşlar. E, gelelim diğer karşılaşmamıza arkadaşlar. Barley karşılaşması, Western karşılaşmasına e, iki takımın da e, karşılıklı golüne e, tercih etmiş bulunmaktayım. İki takım da bu sezonda e, forvetleri tarafından gayet e, iyi bir başlangıç yaptılar ve forvet değişikliğine de bu sene iyi gittiler ve özellikle gol karşılaşmalarında kesinlikle iki takımdan da birer gol bekliyorum. Çünkü gerçekten dikkatli takip ederseniz iki takımın da gol atma yüzdeleri de gerçekten çok fazla. E, Ümraniye Trabzon karşılaşması deplasmanın bir buçuk üstünü tercih ettim. Trabzon bu karşılaşmada tamam eksikleri olabilir ama Trabzon artık burada kendine gelmesi lazım. Yoksa e, çok fazla fırça yiyeceğini düşünüyorum. Taraftarından da Şampiyonlar Ligi'ne elendi. Geçen hafta Galatasaray karşılaşmasında gol atamadılar. E, Ümraniye Spor'u da küçümsememek lazım tabii ki de. Ama gene de arkadaşlar e, deplasmanın bir buçuk üstü daha cazip e, görünmektedir. E, diğer kuponumda üç nokta yirmi sekiz oranındaki bahisimiz de budur. İsteyenleri tercih edebilir, isteyenler ise etmeyebilir. Tamamıyla size kalmış bir durum. E, günün bahisleri bunlar arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol like atmayı da unutmayın.